İyi bayramlar diliyorum. İyi bayramlar. Nasılsınız? Davet etti geldi işte. <laughs> Şey, başka yani
Nasıl yapılıyor efendim herhalde?
Ramazan bayramımızın en güzel duygularla geçmesini, güzel ülkemizin en ücra köyünden güzel İstanbul'umuza kadar her noktasında iyiliklerle, dostlukla, muhabbetle hissedilmesini diliyorum. Ramazan ayı bitti. Ramazan ayında birbirimizi hissettik ve insanlarımıza iyi davranmayı, bir eksiğini kapatmayı, komşularımıza selam vermeyi kendimize prensip edindik. Bu duygular sadece Ramazan ayına sığmasın. Bütün yıl boyu, bütün yaşam boyu devam etsin. Tabii İstanbul'umuzdaki hemşehrilerimizle çok güzel bir 5 yılı geçirmek bu Ramazan'daki en büyük duamız oldu. Bu bayramın da bize müjdelediği şey o güzel duyguların sadece İstanbul'umuzda değil, Türkiye'mizin her yerinde, yerel yönetimler üzerinden insanlarını mutlu eden demokrasiyle, huzurla, eşitlikle, adaletle ama aynı zamanda kalkınmayla, çocuklarını mutlu eden, gençlerini umutlu kılan, geleceğe umutla bakmasını sağlayan anneleri, hanımefendileri, beyefendileri, emeklileri çok güzel bir geleceğe hazırlama ve onlara destek olma noktasında güzel adımlar atan bütün belediyelerle dolu olsun. Elbette ki bütün belediyelerimizin çok başarılı olmasını diliyorum. Ülkemizin geleceği için buna çok ama çok ihtiyacımız var. Ülkemizdeki bu güzellikler, bu demokrasi ve eşitliğin, huzurun, aynı zamanda müreffeh bir toplum oluşumuzun sadece ülkemize değil, bütün İslam alemine çok iyi geleceğini diliyorum. Ramazan bayramımızı bu vesileyle kutlarken bütün İslam aleminin de Ramazan ayı kutlu olsun ve bütün insanlığa iyi gelsin. İnsanlık demişken dünyadaki bütün zalimlerin zulmü bitsin. Başta Filistin olmak üzere dünyadaki bütün savaşlar, insan kıyan kötü davranışlar ve müdahaleler sona ersin. Bu noktada Tüm bu güzel duygularla birlikte Ramazan ayımızı bir köyde kutlamanın, bir insan oğlu burada da var, ülkemizin her yerinde insanlarımız var diyerek onlarla birlikte Ramazan bayramını karşılamanın huzurunu yaşıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyor. Ramazan ayımız mübarek olsun.
Geldi sakın.
Ne güzel karşıladılar.
Çok peki. Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Böyle.
İnşallah. Dışarıda.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Sıraya geçelim daha iyi bir şekilde bayramlaşmamız olur.
Ne mutlu bana. Herhalde orada bayramlaşalım hep beraber, değil mi?
Yaşlılarımız
Evet.
yaşa göre.
Tamam. Eyvallah.
Herkes bize ver çıkıyorduk, ağızda aldık, sonra duruyorduk yani. Sizin bekleyelim.
İyi bayramlarınız olsun. Sağ olun. Mübarek olsun. İyi bayramlar. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Allah razı olsun sizin de.
Ben daha video çektim.
Bayram mübarek olsun.
Son sıraya girecek böyle.
Sağ olun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Sağ olun. Sağ olun. Allah'a şükür, siz de iyi misiniz? Ne güzel. İyi bayramlar. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Bekliyoruz bayramlar sonra.
Bayramlar olsun. Bayram mübarek olsun.
Hocam şöyle döndürün bence. Geriye doğru dönsün. Yani oraya götürmesin. Arabanın arkasına geçmeyin. Önüne doğru gelin elimiz.
Bayram mübarek olsun.
Sığarız sığarız. Bir daha vurun.
Bayram mübarek olsun.
Bayram arasında Ekrem Başkanım hoş geldiniz.
Güzel adam, bayram mübarek olsun. Beraber namaz kıldık güzel adamlar. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Mübarek olsun. İyi bayramlar.
Aynen öyle.
İyi bayramlar.
Ne yapıyor?
Ne güzel, ne güzel. İyi bayramlarınız olsun. Hocam bayram mübarek olsun.
Sağ olun, bayram mübarek olsun.
İyi bayramlar güzel adam. Gidelim. Gel.
Meclis üyelerimiz. Şöyle devam edin isterseniz.
Oğlum gel.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Gözlüğü gördüm.
Bayramlaşalım.
Bize bayramlaşalım.
Ne güzel, ne güzel.
Hayırlı bayramlar. Çek bakalım biraz.
Şeyden sonra alalım. Tokalaşma bitmesin.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sağlıklar olsun. Nasılsınız? Allah iyilik versin. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Sağ ol. Yarın da memleketime gideceğim. Eyvallah. Mustafa Bey, çocukları unutmayın ha.
Hadi nerede? Çeker misin? Tamam.
Eyvallah. Sağ ol. Kim çekiyor?
Ne köyün adı ne?
Burası güzel
Güzel. Kalabalık köy mü?
1400 seçmeni var.
Çok büyük. Dağınık.
Nüfus da 2000'e yakın.
Maşallah.
Serdar kaybettiğimiz köy bu. Yok.
Muhtarlık bir seçim.
Serdar'ın aynı.
Ama başkanlarımızı kazandırdık.
Muhtar birkaç camisi var o zaman burada.
Tabii 3-4 tane.
Tabii tabii var. 3-4 tane var başkanım. Memlekette cami.
Tamam. Bayramınız mübarek olsun. Sağ olun.
Burada
Merhaba efendim. İyi bayramlar.
Bayramlar.
İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nasip oldu burada gördük bayramı.
Ama hemen kahvaltımızı yapalım, kahvaltı hazır.
Sağ
Yok, şeye de uğrayacağız.
Şöyle benim eşim çocuklarım otelde. Beraber bayram kahvaltısı yapacağız.
Aynen beklerler şimdi.
Ama deyince ki hazırladık. Ben dedim o zaman bir selam verelim sizlere.
Vallahi hazırda bekletiyoruz.
Sağ olun. Şimdi bir amcamıza da kahve sözü verdik.
Salih amcaya da sözü verdik. Salim Çeki.
Şimdi oraya da bir yürüyeceğiz.
Aynen.
Sonra müsaade tabii ne demek?
Bir fotoğraf alalım aileyle beraber.
Gel anneciğim gel.
Gel.
Kimde var? Ben telefonumu getireyim.
Kim var?
Tam çekerler burada.
Ethem abi.
İbo gibi var. Sıkıntı yok.
Gel. Hadi bakalım. Buyurun.
Duru da gelseydi.
Güzelim gel. Okuyor musun?
Evet.
Nerede?
Bahçeşehir'de.
Başarılar dilerim sana.
Teşekkürler.
Buradayız efendim.
Hadi.
İyi bayramlar, nasılsınız? İyi misiniz? Aynen şaşkınlık içinde de ondan.
Olsun olsun.
Şunlar ya.
Yok yok. Burada tatile gelmiştim. Namazı burada kıldım. Bayramınız mübarek olsun.
Görüşürüz bakalım hadi.
Hadi sağ ol.
İyi bayramlar, sağ olun.
Amin cümlemize. Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
Güzel bir bayram.
Sağ olun cümlemize. Anneciğim bayramınız mübarek olsun.
Salih amca geç bakalım. Buyurun.
Allah razı olsun. Evet, bayramınız mübarek
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
olsun. Nasılsınız?
Sağ olun. Kalbimden sizi geçirdim.
Ne mutlu bana. İyi bayramlar. Ne güzel. İyi bayramlar. Nasılsınız?
Merhabalar, iyi bayramlar.
Sağ olun. Ne mutlu sizi gördük, iyi oldu. İyi bayramlar.
İstanbul'da burada buluştuk.
Ne güzel vallahi. İyi bayramlar.
Oğullarımız da İstanbul'dalar.
Ne güzel. Ne güzel.
Buyurun. Buyurun.
Nasıl oturuyorsunuz? Siz nasıl oturuyorsunuz? Siz de fark etmez. Annemiz amca gel.
Masayı birleştirelim. Niye ayrı durdu bu?
Şöyle yapalım başkanım. Az öne kalkalım, yukarıdan su geliyor. Şöyle yapalım.
Evet. Yukarıdan su gelebilir.
Anneciğim siz de buyurun.
Gelsin.
Ev sahibi olarak
Aynen.
Sizler de oturun. Beyler buyurun. Lütfen ya siz geçin.
Ya o.
Biz
Recep. Turgut. Arabayı alsın oradan.
Hadi iyi bayramlar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Bayramlar. Adın ne? Arda'cığım memnun oldum.
Bundan 30 sene
Bunun
dedesi var, dayısı, anasının
Ne güzel vallahi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eşim görüşmek istiyor, eve gittik ya, olmadı ya.
Onur duydum, onur duydum. Nasılsınız ablacığım, iyi misiniz? Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Ne güzel, ne güzel, ne güzel böyle. Ailenin bir evladı gibi.
Evet.
Vallahi. Ay, sağ olun. Dualar öyle işte.
Aman aman uyumadık.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Vallahi 4 gün uyumadık. Sıkıntıdan öldük.
Sağ ol ablacığım. Ne güzel, ne güzel.
Bu da bizim Dalaman Belediye Başkanı adı oğlan.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin? Sağ ol.
Ablacığım gelin.
Siz oturun. Siz oturun. Meşgul etmeyelim.
Hayır hayır, gelin.
Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz.
O zaman bir fotoğraf çekin.
Yok yok.
Fotoğraf çekin. Fotoğraf çekin bize de bari. Kim çekiyor bize?
Gençler. Ben çekiyorum. Arkadaşlar gelsin bak, ev baklavası var ha.
Başkanım gel sen de.
Ya da
Hadi gençler.
Tamamdır başkanım.
Vallahi ama ablamıza ulaştırın ya da amca.
Panikledi bir ara.
Sağ ol güzel ablam.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Dolmayı pişirecek bir arkadaşımız var çok sevdiğimiz inşallah.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk Suat abi.
Eyvallah.
Bolca bolca yaylada yerim diye düşünüyorum yani.
Sağ olun. Merhabalar.
Misafirler kusura bakmayın gari siz
Eyvallah. Sağ ol. Var ol.
Sezer Başkan yanımızda maşallah.
ayaktasınız.
Eyvallah.
Aynen. Tabii ki.
Hadi sağ olun.
Gel Suat abi.
Ana yanında
Afiyet olsun arkadaş.
Neyse bugün diyeti bozacağız biraz.
ama
Bir tane yiyelim. Tatlı yemiyorum uzun zaman. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ne güzel gayret ettin ki. Ya yoğurt biz gelirdik sana ya anneciğim.
Yakında.
İyi.
Fakat gelemedim.
abi müsaade.
İyi.
Abi şöyle.
Onur yok canım, olur mu?
Çaktı. Çaktı geldi.
İyiyim iyiyim anneciğim. Siz nasılsınız? Ne güzel. Hayır duanızı alıp gideceğiz işte.
Tabii ya, Allah'ım sağlıklı
Sağ ol, sağ ol anneciğim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam. İnşallah.
Ben de onu diyordum. Arabadan inerken annemle babamla konuştum. Onlar İstanbul'da. Şimdi yarın sabah doğduğum yere Trabzon'a gideceğim. Hem eşimin köyüne hem kendi köyümüze ziyarete. Sonra da bir anneannem var. Ailemizin en büyüğü. 98 yaşında, onu ziyaret edeceğim.
Ah maşallah, ah maşallah.
İnşallah,
İyi.
<laughs> Sonra döneceğiz.
inşallah. İnşallah.
Güle güle görüşler oğlum.
Sağ ol anneciğim.
Güle güle, hayırlı yolculuklar.
İyisiniz değil mi?
İyiyiz bak, ayaktayız.
Allah sağlığınızı versin.
Ayaktayız. Çok şükür.
Maşallahınız var, maşallahınız var.
Çok şükür.
Allah size sağlık versin, ömür
İyiyiz.
Geç abi, geçin fotoğraf alın.
versin.
Amin.
Amin.
Bakın.
Çekiyor musunuz?
Evet, çekiyorum ben.
Tamam.
Biz burada bir aileyiz bak, hepimiz beraber.
Ne güzel, ne güzel ama Allah birliğinizi bozmasın.
Ver bak hacı, hacı ver bak.
Hala bakar mısın?
Sizin şeyinize yatıp kalkanlar. Bir tane daha var yenge.
Ay yani o yetişemedi.
Tamam.
Gerçekten bak. İstanbul'a gideceğiz ha işte biri dün daha.
Sağ olun.
Siz ne güzel
Sağ olun. Nasılsınız?
İyisiniz.
Sağ olun.
Mahallemize geldiniz, hoş geldiniz.
Ne mutlu bana. Ne güzel.
Vallahi sizinle de fotoğraf çekelim istiyoruz.
Kim ne alacak biz orada bir aileyiz.
Ben çekeyim.
Ne güzel.
Hepimiz bak, bunlar benim yeğenlerim.
Ne güzel.
Anne çek, çek.
Gel. Gel bak.
Hayırlı olsun bu arada.
Sağ olun, sağ olun.
Yemek yiyeceğiz bak vardı.
Yedik tatlımızı yedik, tatlımızı yedik, kahvemizi de içtik.
Sağ ol.
Vallahi siz ne güzel bir insansınız böyle.
Ay sağ olun, çok naziksiniz, teşekkür ederim.
Cenab-ı Allah.
Sizi hep böyle görmek inşallah.
Vallahi ne mutlu bana. Ben de böyle bir köyde büyüdüm yani.
Ya ya ya.
Çok seyrekti evlerimiz. Böyle oradan oraya, oradan oraya, böyle tepeler mepeler.
Yusuf çektin mi kızım? Çek, çek. Çek, çek.
Amca geldi mi?
Çek.
Geldi geldi geldi.
Yolunda sen yok.
Canavardır canım, canavardır be.
Neredesin sen?
Eyvallah, eyvallah.
Allah'ım bizi gösterdi seni.
Allah.
Allah, Allah dua ede de mahvolduk ya sana biz.
Allah'ımıza çok şükür.
Allah razı olsun, sağ olun.
Ya daha evvelleri geçsek de oraya naklimizi yaptırsak olacakmış. Vallahi ya.
Ya böyle böyle de çok güzel.
Yengen ağlaya ağlaya sen görsen Kur'an okur okur dua eder çocuğum Allah çocuğum Allah diye geliyor.
Ay kurban olurum, kurban olurum. Ya bekleyeceğiz, bekleyeceğiz.
Biraz ağır yürüyor ha.
Yengemizi bekleyeceğiz.
Ha.
O kalırsa ağlarken ölür gari.
Yok yok yok, bekleyeceğiz yengemizi.
Aslanım bakalım sen. Ağlıyor görsen gön. İlk kazandığında oynadı böyle evin içinde.
Kurban olurum.
Aslan şimdi.
Ne mutlu bize.
<laughs> Allah'ım.
Ay Yusuf beklerken bir daha çek ya bizi.
Ne mutlu bize.
Evli sen de.
Anneciğim otur.
Aa, benim bak ayağım üç tane.
Otur otur, rahat ol. Rahat ol.
Bizi beklerken bir daha çek.
Bir fotoğrafta kim çekiyordu?
Fotoğraf.
Ha bak.
Yenge koş.
Ay canım oğlum benim.
Evet.
Canım oğlum senin.
Sağ ol, öpeyim elini.
Allah'ım bu günleri olsun yavrum.
Sağ ol anneciğim, sağ ol anneciğim, sağ olun. Onur duydum.
Şimdi benim senin.
Ay kurban olurum.
Uğruna hayırlar olsun yavrum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Telefonunu bırakın bütün tebrik edecektim.
Bak ayağına geldik işte, ne güzel anneciğim.
Allah yavrum.
Sağ olun.
Bilemedim.
Allah hayırlı ömür versin, işlerinde başarılar versin yavrum.
Amin, amin. Amin anneciğim, amin.
Otur sen, otur sen kalkma, sen otur.
Gel, gel anneciğim, gel.
Siz oturun.
Gel.
Siz hiç kalkmayın.
Gel.
Hayır, otur sen.
Gel.
Ay.
Ha.
Öyle şey yok.
Ay.
Ha. Bir de böyle.
Allah ben de.
Allah kalbimizi
Ha.
Biz seni özleye özleye telefonlarda, televizyonlara bakarken öldük bittik yavrum.
ya.
Bugünlere kavuşturdu Allah'ım.
Teyzelerim Şu tarafa bakın bir karşıya.
Ver bak.
Buraya bakabilir miyiz?
Oldu. Oldu.
Sağ ol, ileteceğim.
Çok selam söyle oğlum, bizden de çok selam söyle.
Kıskanacak dedi, kıskanacak birazcık.
Ay, bir dahaki sefer inşallah gelin.
Kıskanacak oğlum ama İnşallah bir daha görüşürüz.
İnşallah.
Ölmezsek.
Ne güzelsiniz.
Nasıl yani? Bir 80 yıl daha mı yaşayacağız?
Hakkınızı helal edin.
Bir 80 yıl daha mı yaşayacaksın?
Yani
Tabii ya, yaşarız belki, belli mi olur?
Evet. Ay, Ekrem Başkan dün ölüyordu, bugün 80 yıl daha yaşayacak.
Sağ olun, sağ olun.
Sen onun koçunu göreceksin değil mi?
Nasılsınız?
Gel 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 gel.
Normal gel desen gelmez. Bacağım ağrıyor, belim ağrıyor.
Hayali geldi.
Bu benim
80 yıllık hayali.
Maşallah.
Gelmedi, gelmedi.
Ay kurban olurum. Sağ olsun.
Haberlerde seyredici bana.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Başkanım bak bunu da yataktan kaldırdım geldim.
Evet. Ya tabii çok çalışacak, sonra başkan olacak onlar. Fotoğraf çeksinler. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Başkanım sağlıkla kalın.
Abi çok teşekkür ederim. Her şey için çok sağ olun. Başkanım görüşürüz. Abi görüşürüz. Kolay gelsin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sabah görüşürüz.
Hayırlı bayramlar.